Tansiyon normal.
Servise haber verin. Hemen tomografiyi hazırlasınlar.
Hemen söylüyorum.
Gerek yok, iyiyim ben.
Ona doktor bey karar verecek.
Tomografinin sonucuna göre başka tetkikler de isteyebiliriz.
Ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Yapılacak, merak etmeyin. Geçmiş olsun.
Baba abartıyorsun, geçti. Bir şeyim yok benim.
İtiraz etme.
Nihal'cim yapma böyle. Gelmişken bütün kontrollerden geç işte.
Naz yaptığı ortaya çıkacak diye korkuyor.
Korkuttun yine bizi.
Alo. İyi iyi, merak edilecek bir şey yok. Daha evden ayrılırken kendine geldi. Her ihtimale karşı getirdik. Tetkikler falan yapılacak. Bekliyoruz. Sen neredesin? Gittin mi eve? Tamam, ararım, sağ ol. Merak etmiş. Geçmiş olsun diyor.
Sağ olsun.
Canım ya. Boşuna telaşlandı o da. Selam söyleseydin.
Söylerim sonra.
Buyurun görüntüleme merkezine alalım sizi.
Yok, ona gerek yok. Yürüyebilirim de.
Kurallar böyle.
Ya lütfen baba. Üf, tamam. Ya iyiyim diyorum, inanmıyorsunuz.
Sizin gelmenize gerek yok. Biz kendisine yardımcı olacağız.
Tamam.
Amca korkma. Göreceksin, bir şey çıkmayacak. İlk defa olmuyor ki. Daha önce kaç kere doktora götürdün. Bir sürü kontrolden geçti, bir şey bulamadılar.
Ama bunun bir sebebi olmalı Behlül.
Evi aradınız mı? Merak etmesinler.
Gelir gelmez konuştum. Söyledim kendine geldi diye.
Aslında merak edilecek bir şey yok. Üzüldüğü zaman hep böyle olur ablama. Ama bu gece üzüleceği hiçbir şey olmadı ki. Ne güzel vakit geçiriyorduk hep birlikte. Değil mi?
Hı hı. Evet canım. Hadi uyu sen artık.
Ablamlar gelene kadar kitap okuyacağım.
Sen bilirsin. Ben her ihtimale karşı öpeyim de. Uyuyakalırsın falan.
Yok, uyumam ben.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oluyor?
Geç.
Ne oldu, kötü bir haber mi aldın?
Hayır. Kıza yaptığını beğendin mi? Ona nasıl kötülük yaptığını gördün mü gözlerinle?
Ya ne saçmalıyorsun? Bu da mı benim kabahatim?
Evet, senin kabahatin. Senin. Sen onun aklına Behlül'ü sokmasaydın, onları yakınlaştırmak için uğraşmasaydın böyle olmayacaktı. Ümitlendirdin kızı. Saçma sapan hayaller kurdu senin yüzünden. Behlül'ün onunla ilgilendiğine inandırdın. Şimdi bu evlilik işi çıkınca şoke oldu, dağıldı.
Anladığım kadarıyla dağılan bir tek o değil. Sen de kontrolünü kaybettin.
Ne diyorsun sen?
Behlül evleniyor diye bu kadar öfkelenmen beni haklı çıkarıyor Bihter.
Bir daha sakın bana böyle bir şey söyleme, sakın. Yoksa...
Bana bak. Kes sesini, beni dinle. Senin için uğraşıyorum ben burada. Senin evliliğini kurtarmak için.
Benim evliliğim tehlikede falan değil. İşgüzarlık etme.
Behlül ortalıkta başıboş dolaştığı sürece tehdit altındaydı evliliğin. Nihal'i öne sürerek onun dikkatini başka yöne çekmek istedim ben. Ama sağ olsun Elif beni bu zahmetten kurtardı. Sorun da kendiliğinden halloldu.
İnanmıyorum sana. Kafanda kurup kurup ortalığı karıştırma. Yazık değil mi Nihal'e? Ne hale geldi kız? Bütün gece neşeli görüneceğim diye harap oldu.
Bilerek ya da bilmeyerek Nihal'in arkasına sığınıyorsun. Ama ben senin görmek istemediklerini görüyorum Bihter. Belki Behlül de gördü bunu. Tehlikeyi hissetti. Onun için Elif'i hemen taktı koluna.
Ne hayal gücü ama. Bir şeylerle meşgul olmak sana iyi geliyor biliyorum. Ama benim evliliğimle uğraşma anne. Behlül ya da başkası, hiç kimse tehlike olamaz bizim için. Çünkü ben kocamı seviyorum.
Sen kendini kandırıyorsun. Adnan'ı hiç sevmedin sen. Sırf bana inat olsun diye evlendin. Ben karşı çıktığım için. Aşk değil seninki. Kendini ispat çaban var.
Pişman olduğunu görmek en çok beni üzer Bihter.
Nedense çok sevineceğini düşünüyorum ben. Kusura bakma, bu zevki sana tattıramayacağım.
Küstahlık etme.
Çek ellerini üstümden anne, çek.
Ne yapıyorsunuz burada?
Konuşuyoruz.
Ben de nereye kayboldular dedim. Gelsenize, Doruk uyandı.
Hmm, canım geliyorum.
Anne?
Tamam, geliyorum.